Devletten burs alıyorsun.
Geri devlete ver.
Geri devlete vereceksin.
Evet. Yöntem öyle.
Allah'ına kurban senin. Senin gibi vatan evlatları oldukça Allah'ın izniyle bu devlete hiçbir şey olmaz.
İnşallah.
Zor günlerde genci yaşlısı kenetlenen ülkemizde dayanışmanın en güzel ve gurur verici örnekleri yaşanıyor. Kendisi küçük, yüreği kocaman Mehmet birliğin harcını işte böyle çoğalttı.
Biz buraya yardıma geldik. Sen bize mi, devlete mi yardım edeceksin?
Evet.
Senin Allah'ına kurban.
12 yaşındaki Mehmet, Malatya'nın Hekimhan ilçesi Taşoluk mahallesinde yaşıyor. Jandarma ekibinin mahallesinden geçtiğini görünce aracı durdurdu.
Neye geldin sen?
Bağış yapmak için.
Ne için bağış yapacaksın?
Virüs nedeniyle ülkemize yardım için.
Ülkeme bağış yapacağım diyen Mehmet, üzerindeki 210 lirayı Mehmetçik abilerine teslim etti. İşte bu gururlandıran anlar yaşanıyorken jandarmanın cep telefonu kamerası kayıttaydı.
Allah senden razı olsun. Seni yetiştiren aileden razı olsun. Bu bizi çok duygulandırdı.
Malatya İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler de daha sonra Mehmet'in evine giderek çeşitli hediyeler verdi.
Yardım bizleri çok mutlu etti, çok gururlandırdı. Bizlere moral oldu. Yapmış olduğun bu güzel davranıştan dolayı sana milletimiz adına teşekkür ediyoruz.